Ya.
Evet arkadaşlar, annem geldi köyden sonunda.
Kaç gün sonra geldi?
Ama pazar günü geldi.
Bayağı bir geldi. Pazar günü geldim, bundan köye gittim.
Allah
Buraya geldim, böyle kafayı kaldıramıyorum.
artık yumurtamız da bakın sen İyi ki geldi.
Havadan mı ne ben bilmiyorum. Yorgunluk mu çıkarttım, yoruldum mu? İyi ki de geldim değil mi?
Abla abla annem zaten burada yaşıyordu.
Ay çok özlemiştim kız sizi.
<laughs> Unuttun galiba.
Yağız Ömer de parmaklarını yiyor her zamanki gibi. Bu ara sürekli yiyor.
Ee, baldan tatlı sonuçta yemeyecek mi?
<laughs>
Yesin. Al oğlum.
Evet, bize afiyet olsun.
İnşallah çıkmamış.
Evet, herkese günaydın yeni Viledam'la. Şimdi Vileda'nın açılışını yapalım birlikte. Bugün bizim temizlik günümüz. Ne? Ve bugün hava o kadar kapalı ki içim artık sıkıldı vallahi. Merve zaten Vileda'nın açılışını yapmış. Şu sapa takılacak. Pedallı. Bilmiyorum, bunu böyle yapıp alıp ya o kadar para verdik.
Beynim çarpma izini alıyorum.
İnşallah memnun kalırız. Böyle pedallı bir şekilde. Yiğit Asaf bugün temizliğimizi yapacak.
Abu.
Evet, oraya basıp bu dönüyor. Pedal kısmı dönüyor. Dedik ki artık Parex bize e, yar olmadı. Bari Vileda alalım, daha uzun ömürlü kullanalım istedim ama umarım
Parex de yeterince uzun kullandık ama.
beş yıl. Bence az. Böyle şeyler biraz ömürlük olsun istiyorum.
Ya Vileda dedim ne bileyim bence.
Yağız Ömer kankam var. Canım oğlum benim. Yelekli paşa. Yeni uyandı, hemen böyle yatağın üstüne aldım ama mızır mızır mızırdanıyor. Tabii ki de. Yağız Ömer. Balı çocuk. Paşa lokum. Temizliğe mi başlayacağız sen anneciğim? Evet arkadaşlar, Yiğit Asaf Vileda'mız dinliyor. Ben de dinledim tabii ki de. En güzel özelliği şu. Yuvarlak Vileda'yla, yani Parex'le ben yapamıyordum. Şu köşeleri çok güzel temizliyor. Ve gerçekten şu sap kısmı falan çok kaliteli. Ama şunu henüz deneyemedim. Yiğit Asaf denedi sağ olsun. Çok sever temizlik yapmayı. O beğendi herhalde. Beğendin mi anneciğim yeni Vileda'mızı?
Hı hı.
Tamam, hadi silmeye devam. Silmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, bizim duvarlar berbat halde. İnşallah bu sene hallettireceğiz buraları. Dış cephe çok kötü yapmışlar.
Aku. Aku, aku.
Kafamıza takmıyoruz. Tek derdimiz bu olsun diyoruz. Ve temizliğe devam ediyoruz. Bal.
Hayır.
Bal.
Anne, anne, annem dedi ki bana direkt.
Süpermen bal. Bakın Yiğit Asaf pedalıyla sıkıyor. Yani kendimizi harap etmeye gerek kalmadı. Aferin Yiğit Asaf'a. Tamam. Diyordum ki acaba çok para mı verdik diye. Evi boydan boya temizledim. Gerçekten verdiğimiz parayı hak ediyor. Bir kere temizlemesi o, e, ağzındaki iplere göre çok e, zayıf gelmişti ama çok güzel yeri kavruyor. Bir de küçücük yerlere girmeyi başarıyor. Ben çok şaşırdım açıkçası. Yani almayı düşünenlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle Merve'ye de tavsiye ettim. <laughs> Çeyizine dedim al, kara kara düşünüyordum yani iki yüz elli lira verdik buna. <laughs> Değecek mi acaba diye.
Değecek mi?
Sonuçta kullandıktan sonra geri iade de edemeyiz. Yorumlar çok güzeldi ve yani hakkını veriyor gerçekten. Şimdi çok yoruldum. Aşırı derecede yoruldum. Merve bize bir kahve yapıyor. Kahve içelim. Yağız Ömer de bir saat kadar uyudu çok şükür.
Kucağımda uyumaya devam ediyor ve ben kahve yapıyorum.
Evet. Bu arada herkeste böyle bir sorun oluyor mu bilmiyorum ama evi temizliyorum ama ev dağınık kalıyor. Neden? Neden? Yani bilmiyorum. Bir de size ne göstereyim? Bu arada yeni bir saat aldık.
Göstereyim.
Ufak tefek böyle eksikleri tamamlıyoruz. Eksikler de değil aslında, değişiklikler yapıyoruz. Yapamadık, çıkartacağız. Ya da başkasının doğum gününü bekliyor herhalde. Sonra avizeyi değiştirmeyi düşünüyoruz. Zaten boya badana yapılacak. Bu duvarların hali çok kötü bir durumda. Parkelerimiz bildiğiniz gibi su bastığı için kabardı. Yavaş yavaş en azından ufak tefek evde değişiklikler yapalım dedik. Sıkılıyor çünkü insan ama ben çok çok sıkılan bir insanım.
Bilmiyorum, bir tek bende mi var ama.
Benim zamanımda pembe modası vardı. <laughs> Evlendiğim zaman iki bin on yedi yılında, beş sene olacak neredeyse. Yani her şey neredeyse pembe değil de böyle pembe tonlarındaydı. Sıkıldık. Şimdi siyah beyaz tonlarına daha çok gidiyorum yani. <laughs> Siyah biraz zor ama dekorasyon ürünlerini de o yüzden kullanıyorum. Hazır mı? Evet. Merve'nin ellerine sağlık ya. O kadar iyi gelecek ki aslında çay da iyi gelebilir ha bize. Şu an canım çay istedi bir anda kahvenin yanında.
Kahvenin yanında.
<laughs> Jelibon yiyeceğim şimdi.
Hmm. Afiyet olsun bize. Hiç çocuk kahvesi gördünüz mü?
Baksana ne kadar heyecanlı.
Yarabbim ya, bir de kupasına koyduk şimdi sütü. Aslında bu Nesquik.
Az bir tane.
Bizimle birlikte sürekli bize diyor ki her gün, tabii ki sütü çok seviyor Yiğit Ensar. Ama her şeyin fazlası zarar. Az içirmeye çalışıyoruz. Böyle bana diyor çocuk kahvesi yap diyor. Çocuk kahve. Ama çok koymuyorum. Çok sevmiyor, yoğun. İçmiyor. Bu kadar yeter.
Bir de üzülüyor, onun kendine fincan görmüyor, böyle sayıyor.
Evet.
Kendine yok, ben kahve.
Ya da başka bir şey koyuyoruz. Ee, mesela meyve suyu koyuyoruz. Aa, ben kahve diyor. Su koyuyoruz. Ben kahve.
Sütü de beğenmiyor sadece.
Sütü de sadece sütü de beğenmiyor. Böyle olacak rengi, kahverengi. <laughs> Merve burada pankek sürüyor. Çikolatayla.
Evet. Sabah yem- yedim doydum, çok yememiştim, aklımda kaldı. Şimdi yapıyorum.
Siz hiç çocuk kahvesi gördünüz mü?
Baksana ne kadar heyecanlı.
Yarabbim ya, bir de kupasına koyduk şimdi sütü. Aslında bu Nesquik.
Az bir tane.
Bizimle birlikte sürekli bize diyor ki her gün, tabii ki sütü çok seviyor Yiğit Ensar. Ama her şeyin fazlası zarar. Az içirmeye çalışıyoruz. Böyle bana diyor çocuk kahvesi yap diyor. Çocuk kahve. Ama çok koymuyorum. Çok sevmiyor, yoğun. İçmiyor. Bu kadar yeter.
Bir de üzülüyor, onun kendine fincan görmüyor, böyle sayıyor.
Evet.
Kendine yok, ben kahve.
Ya da başka bir şey koyuyoruz. Ee, mesela meyve suyu koyuyoruz. Aa, ben kahve diyor. Su koyuyoruz. Ben kahve.
Sütü de beğenmiyor sadece.
Sütü de sadece sütü de beğenmiyor. Böyle olacak rengi, kahverengi. <laughs> Merve burada pankek sürüyor. Çikolatayla.
Evet. Sabah yem- yedim doydum, çok yememiştim, aklımda kaldı. Şimdi yapıyorum.
Yap bakalım. Kahven de geliyor anneciğim. Bugünü tarihe not edelim bence. Çünkü Yavuz Ömer ilk defa arabada duruyor. Çünkü onu böyle oturur vaziyette tutuyorum. Oturmuyor tabii ki de. Ee, algıları o kadar yani açılmış ki şu ne deniyor? Yukarıya bakıyor böyle, arabanın yukarısında takılı kaldı. Gidene kadar. Şimdi park ettik de birazcık yani kafasını sağa sola çevirmeye başladı. Telefona bakıyor ya. Tospirik tosarık. Tospik. Boncuk. Oğlum. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Dedemize gidiyoruz. Bugün dedemizin doğum günü. Doğum gününü kutlayacağız. Hem de bayağıdır gitmiyorduk. Onlara gidelim uğrayalım dedik.
He, pasta almaya indiler Murat'la Yiğit Asaf. Yiğit Asaf'ta da bir bugün bu aralar bir ağlama durumları. Durduk yere ağlıyor çocuğum. Ağladı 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 arabada buraya gelene kadar. Sonra sustu. Hiçbir şey yokmuş gibi <laughs> devam ediyor. Bu ağlama nöbetleri acaba kaç yaşında bitiyor? Vallahi bizim üç yaşında başladı. üç yaşına kadar o kadar uysaldık ki. üç yaşında başladı. Bilmiyorum artık ne kadar sürer. Ya Yağız Ömer ya. <laughs> Çok masum sen ya. Şuna bak, beni dinliyor. Bu geçen gün aldığımız, dolaptan aldığımız hırkamız. Çok güzel oldu. altı on iki ay ama iki büyük aldım. Rahat oldu. Gidelim bakalım ne yapacağız. Bize mi korna çalıyorlar acaba? <laughs> Geldik. Değil mi Yiğit Asaf? Bunu karıştırma.
Ben şunu bağlarım yeter.
Pastamızı keseceğiz şimdi.
He.
Hemen mi? İyi ki doğdun Yiğit.
Hemen.
Yiğit artık yirmi otuz yaşına girdi herhalde.
Orada başörtüm vardı.
İyi ki doğdun Yiğit. Bekle diyor. O yerim ondan sonra. Alkış babası. Bugün bir Ocak ve ben burada gördüğünüz gibi kahve yapmaya başladım. Dün geldik e, kayınvalidemden, kayınpederimden. Güzelce doğum günlerini kutladık ve çok yorulmuştuk. Özellikle Murat rahatsız, o yattı. Şimdi içeride kızlar var. Merve'nin arkadaşları geldi. Beni dinliyorlar. Onlara kahve yapıyorum. Şimdi kahvesini yapacağım. Güzelce bir muhabbet edelim. Birbirimizi özledik. Çok da iyi geldi vallahi billahi. Yani insan böyle dertleşecek insan arıyor. Merve zaten bizdeydi. O yüzden onlar da bize gelmiş oldu. Kahvelerimizi yapıp içelim. Ondan sonra devam, yemek falan yeriz, yaparız. Güzel olur. Evet. Ne yapıyoruz bugün?
Ama gel beraber yiyeceğiz seninle biz Yiğit.
Pizza partisi veriyoruz.
Tamam, biz seninle beraber yiyeceğiz.
Sarımsaklı bu abla. Geçen hafta buraya geldim.
Hadi ya, çok merak ediyordum. Domino's'un sarımsaklı pizzası buymuş.
Şeyde oturmuş.
Met ettiler durdular bana.
Ay güle güle öldüm ama. Kübra abla bizi çekmesin.
İçeceklerimiz. Tabii ki de çekiyorum.
Şu rezaletimizle.
Bu arada Meryemciğim geldi.
O neydi?
Kızlar
Kutlamalara
Çok uzun
partisi.
başlandı.
yollardan.
Merve.
Evet.
Gel yanaş.
Böyle bir,
Sağ olasın, Aleyna da eşlik
Ne
iki,
etti.
yapıyor bunlar?
üç, böyle bir.
Şembanle mi oynuyorlar? Ne yapıyorlar?
Hiç bilmiyorum ki.
Şemban.
Yılbaşını geç kutluyoruz.
Aman güzel. Ay yerim ben seni anneannem.
Gel yanaş oraya.
Ay, anneannesine gitmiş.
Anneannenin balısı. Çok özledim ben onu.
Elimi nasıl tutuyor elimi nasıl tutuyor?
Evet.
Herkese yer var mı?
Ay buradayım ben.
Löp diye otururum. Ben ilgilendim. Şu sandalyeleri
Buradayım.
Bak nasıl tutuyor.
Sarımsaklı.
şöyle alalım.
Bakalım.
Sizi de paylaşıyor.
Muratcığım da gazi olmuş.
Ben bak. Ben bak.
Sen, seni de çekiyorum anneciğim.
Bunu da çek.
Bak bak hemen de poz veriyor eşeğin.
Onu da çekelim.
Bıçağı alabilir miyim?
Doğurduğu desek yeri.
Tövbe. <laughs> Günaydın demek istiyorum ama gözlerim, yüzüm yine alerjik bir reaksiyon sonucu şişti.
Yeri midir anne?
Çok kötüyüm arkadaşlar. Kızlar halen burada kahvaltı hazırlıyorlar.
Yağız Ömer Instagram'da
Tabii Merve hazırlıyor, pardon.
Hazırlıyorlar.
Merve tek başına hazırlıyor.
Onlar da oturup bekliyor.
Yağız Ömer Instagram'da benden daha aktif olması peki.
Evet. Yağız Ömer'in bu arada hesabı.
Yavuz Ömer Bey'e göre.
Takip edildi.
Oo, on iki olmuş.
Hemen.
Evet kızlar. Meryemciğim gidiyor bugün. Hayır, Meryem biliyorlar, söz videosunu izleyenler biliyordur.
Geldim gidiyorum. Evet.
Beni iyi takip eden insanlar.
Meryem beğenmedin mi fotoğraflarını?
Az bir dakika.
Merve'nin çok yakın arkadaşı Samsun'da yaşıyor.
Evet.
Bizi böyle geldiğinde İstanbul'a ziyaret ediyor sağ olsun.
Çünkü etmezse biliyor, video yapmayacağım.
<laughs> Etmezsem orada bir şeyler olacak.
Evet, Aleyna'yı da biliyorsunuz videolarımdan
Beni zaten.
Şey,
zaten.
Aynen.
videoların müdavimi benim.
<laughs>
<laughs> Genelde bizi bekletiyor.
Şu an
Kahveye diye gelip acıkıyoruz.
şu an Yağız Ömer'i stoklamakla meşgulüz.
Evet. Evet canım kardeşim benim.
Bundan sonra Yağız Ömer'in fanıyız.
Çok güzel kahvaltı.
Menemen de yap.
Oh mis.
Yağız Ömer'e fan club.
Kavurmalı yumurta yapacağım.
Bu da Mehmetçik.
Yağız Ömer'e fan club açmaya karar verdim.
Kurbandan gelen
Fan sayfası açıyoruz.
ikramımız.
Açıyoruz hemen.
Bundan sonra Yiğit, As Yiğit Asaf'la Ye- Yağız Ömer'in
Hayır.
Ha?
fanıyız.
Hadi bakalım fan club.
Yağız Ömerciyiz.
Bu çalışmalar bizde.
Siz de fan club sayfasının yöneticilerisiniz.
Kendimize Evet, kendimize iş edindik.
Aynen. Aynen öyle. Hemen gidiyoruz. Birazcık vlog çekelim onun için falan.
Evet, burada da benim çekirdek ailem var. Burada. Canım kocam. Bir tanecik kocam.
Hello.
Hello.
Good morning.
Bu Junior. Junior'ım benim. Oy benim küçük Osman'ım benim. Oy benim tatlım benim. Oy benim günaydın oğlum. Ne günaydın oğluma, bu kaçıncı uykusu olacak? Bal çocuk. Bu arada bakın Yiğit Asaf'cığım. Ee, bazanın altından bir şeyler aldım. <laughs> Bak bazayı kapattırmadı. Burada bu şekilde oynuyor.
Ya bak bunu ko.
Oy benim canım oğullarım benim.
Ben me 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 me.
Bırak pizza yemeği şey yani.
Pizza.
Masa tamam. Isıtın dedim ben size.
Isıtayım hemen.
Ama ben ama ne
Evet, pizzamızı ısıtın.
Pizzasız kahvaltı mı olur ya?
Biz elitler.
Nereye koymak istiyorsan koy.
Masa çek.
Aşkım. Kübra abla.
Hı.
Şuradan bir.
Dünden kalan pizzamızı da ısıttık.
Aynen.
İlk defa hayatımda neredeyse bir de kahvaltı yapıyorum.
Evet, kahvaltıda pizza yemeyen de. Ne bileyim.
Ne bileyim.
Ah.
Evet.
Hadi çekin storyleri.
Evet diyerek başlıyorum. Kahvelerimizi içiyoruz. Ve Meryemciğimize veda edeceğiz.
Bu üzücü.
Teşekkür ederim.
Üzücü. Ama bir dahaki seferler inşallah.
Daha uzun inşallah. Bu sefer siz Samsun'a inşallah.
İnşallah. İnşallah. Diyeceğim de benim için birazcık ileride anca çocuklar büyüyünce.
Siz daha yakın zamanda.
İnşallah.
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 Afiyet olsun kızlar.
Hmm.
Ellerinize sağlık.
Allah muhabbetimizi arttırsın, eksiltmesin.
Ellerine sağlık. Amin.
Amin.
Bu da tostik.
Kötü nefislerden, kem gözlerden, kötü niyetli insanlardan da uzak eylesin inşallah.
Hmm.
Amin.
Elem
Kap.
Ne? Ketçap sıkıyoruz. Şöyle koyalım. Bizim hepimizi çeksin. Yiğit.
Ben de oynadım
Allah.
Abi afiyet olsun. Tam bir yarım var, iki tane var değil mi?
Evet, Maslak Pilavcısına geldik. Tek sıkıntı ayakta yememiz. <laughs> Başka bir sıkıntı yok. Çok güzel.
Bir yarım oldu.
Evet.
Çok mutluyum.
Misafirlerimizi yol ettik.
Pilav yiyorum. Pilavın hayalini yiyorum.